Herkese merhaba. Bu videoda size kemoterapi ve radyoterapi alan hastalar güneşe çıkabilir mi sorusuna cevap vermek istiyorum. Kemoterapi ve radyoterapi aslında kanser hücrelerini hedefleyen tedaviler olmakla beraber yan etki olarak kullanıldıkları dönemde vücudumuzdaki hızlı büyüyen bütün hücrelere zarar verirler. Nasıl? Saçlarımız dökülür, mide epitelimiz dökülür, cildimiz etkilenir, e, ishal oluruz, kabız oluruz, bağırsak sistemimiz etkilenir, kemik iliğimiz süprese olur. Kemoterapilerin yan etkisi olarak bunları görebiliriz. Şimdi kemoterapi sürecinde deri hücreleri de hızlı büyüyen hücreler olduğu için etkileneceklerdir ve kemoterapi ve radyoterapi cildi daha hassas hale getirecektir. Bu dönemde güneş ışınlarına, güneşten gelen radyasyona ve zararlı ışınlara, ultraviyole ışınlarına maruz kalmamak için biz kanser tedavisi gören, kemoterapi alan, radyoterapi alan hastaların güneşe çıkmalarını istemeyiz. Ama dışarı çıkma, çıkma durumunda kendilerini koruyucu önlemler almaları gerekir bu hastaların. Şapka takmak, güneş kremi kullanmak bunlardan biri. Güneşin çok dik ve e, yoğun olduğu saatlerde dışarıda güneş, güneş altında çıplak tene temas edecek şekilde dolaşmamak, açık renk giysiler giymek, güneş görebilecek deriyi güneş etkisinden korumak için uzun kollu, beyaz tercihen kıyafetler giymek önerilebilir. Kemoterapi ve radyoterapi sürecinde ve takip eden e, en az altı ay bir sene hastaların güneş ışığına maruz kalmasını istemiyoruz. Koruyucu, güneş koruyucuları, şapka, kıyafet gibi önlemler alarak dışarı çıkmanız mümkün. Herkese sağlıklı günler dilerim.